Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Rus askerleri Dağlık Karabağ için yola çıktı. Rusya Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, Ulyanovsk Havalanı'ndan İl-76 model askeri kargo uçaklarıyla 1960 asker, 90 zırhlı ve 380 araçtan oluşan Rus barış gücünün Dağlık Karabağ'a gönderildiği bildirildi. Merkez Askeri Bölgesi'nden 15. Motorize Birliklerinin bölgeye sevk edildiği kaydedilen açıklamada, Rus askeri birliklerinin tarafların anlaşmalara uyumunu izleyeceğini, Dağlık Karabağ'daki temas hattı ve Laçin koridoru boyunca gözlem noktaları kurulmasının planladığı hatırlatıldı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Azerbaycan ile Ermenistan arasında bu gece itibaren ateşkes başladığını ve bölgede Rus barış gücünün görev yapacağını duyurmuştu.